Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta 43'ten daha fazla 50'ye yakın kutu açacağız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar size önce karakterlerimi göstereyim arkadaşlar. 24 tane karakter var arkadaşlar. Kupa yolunda da arkadaşlar 9000'deki mega kutu, 9750'deki büyük kutu ve 10.000'deki büyük kutu var arkadaşlar. Ve dükkanıma gelince arkadaşlar, dükkanda da yıldız puanlarıyla alınan mega kutu ve büyük kutu var arkadaşlar. Bunları da açacağız. İlk önce arkadaşlar savaş kutularından devam edelim arkadaşlar. Bakalım bu videoda karakter hiç çıkacak mı? Başlayalım haydi. Açmaya devam ediyoruz. 23 altın, 5 Colt, 7 Nita, 18 altın, 4 Rosa, 8 Mortis. Evet, 15 altın, 5 tane Colt, 6 tane Rosa. Arkadaşlar aklıma şey geldi. Gelin buradan hep beraber yüzdelerimize bakalım. Değerlere bakalım. Arkadaşlar efsanevi savaşçı 0.0909. Evet arkadaşlar, biraz normal bir oran. Şimdi arkadaşlar 43 kutuyu hızlıca açalım. 14 altın, 4 Jackie, 6 Primo çıktı. 15 Piper, 6 Bear Barley. Arkadaşlar son 10 kutu kala bir tane büyük 9750'deki büyük kutuyu açmayı deneyeceğiz ama açılmıyor sanırım. Evet, devam ediyoruz. Daha hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Son 22 kutu. Arkadaşlar daha fazla bu tarz videolar için abone olabilirsiniz kanalıma. Son 15 kutu. Çok hızlı açmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bazı taktiklerde çok hızlı açın diyorlar. Hem onları da test etmiş oluruz. Son 10 kutu kaldı arkadaşlar. Son 5 kutu kalacak sanırım. Evet, son 5 kutu kaldı. Son 5 kutu arkadaşlar. 9750'deki büyük kutuyu açabiliyor muyuz? Hayır, açamıyormuşuz arkadaşlar. Tam bu savaş kutularını bitirelim arkadaşlar. Bakalım bir şey çıkacak mı? Son 2 kutu. Son kutu. Bitti arkadaşlar. Buradan bir şey çıkmadı. Şimdi arkadaşlar dükkandaki büyük kutuyu açacağım önce. İlk önce dükkandaki büyük kutuyu açıyorum. Hiçbir şey buradan da çıkmadı arkadaşlar. 15 Daryl, 20 Brock, 30 Colt geldi.
Arkadaşlar buraya gelip buradaki mega kutuyu açacağım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz. Bastık. 5 yazdı arkadaşlar. 10 Piper, 21 Barley, 29 Rico, 41 Pam. Pam bayağı geldi. Bunu alalım. Bunu arkadaşlar Shelly'e basacağım. 150 alalım. Şimdi arkadaşlar buradan büyük kutuyu açacağım. Büyük kutuyu açıyoruz. 3 yazdı. Çıkmadı hiçbir şey. Sonra arkadaşlar dükkandaki, pardon. Dükkana gelip dükkandaki buradaki mega kutuyu açacağım arkadaşlar. Tıkladım. Çıkacak mı? Kaç yazdı? Hala 5 yazıyor arkadaşlar. Çıkmadı. Arkadaşlar şimdi 10.000'deki mega kutuyu açacağız. Basıyoruz. Bastık. Çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar 43 savaş kutusu, 2 tane büyük kutu, 3 tane de mega kutudan bir tane bile savaşçı çıkmadı arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere.